Günaydın.
Günaydın. Ceylin, anlatman gereken bir şey var mı? Benim bilmem gereken.
Neyi soruyorsun? Anlamadım. Hayır, soruyu daha açıkça sorarsan belki yardımcı olabilirim.
Ceylin,
Evet Ilgaz.
babamın ve Çınar'ın davasıyla ilgili. Söylemen gereken, bilmem gereken. Bak bunu sorarken imtina ediyorum. Seni kırmak ya da incitmek istemiyorum. Suçlama falan da değil bu. Belki de hiçbir şey bilmiyorsun. Ama mahkemenin ya da benim bilmem gereken akışı seyri değiştirecek bir şey var mı senin öğrendiğin bizim bilmediğimiz? Açıkça sordum işte. Cevabımı da alabilir miyim?
Bir dakika. Pars Savcım günaydın.
Günaydın.
Neredesiniz?
Neredeyiz?
Vallahi zor buldum savcım ya. 40 yıllık simitle inovasyona gitmek de neymiş Allah aşkına ya. Pardon savcım, pardon.
Müsait miydiniz acaba? Sizinle önemli bir konu konuşacaktım.
Hayır. Yo Ceylin, müsaitim buyur. Ya bir intihar vakası vardı da. Şimdi biz adam kurtuldu sanırken meğerse hastanede vefat gerçekleşmiş. Ona bakacağız beraber. Malum görev beklemez. Hayrola Ceylin? Vallahi ekranda ne zaman Ceylin yazısını görsem yalan yok. Bir ürküyorum yani.
Tamam, ben hemen yetişsem zaten çok kısa.
Tabii tabii Ceylin, bizim ikametgah sabit. İstesek de değişmiyor. Yani tek ve ebedi ikametim adliyeden sonra emniyet. Buyur gel.
Tamamdır, görüşürüz.
Hayırlara vesile olsun inşallah Eren. Bu Ceylin yine bombanın pimini çekmiş. Orası net. Koşarak üstümüze geliyor. Patlayalım bakalım beraber. Emniyetteyiz. Gerçi ne kadar emniyetteyiz orası muamma. Eren bence henüz iştahımız varken hızlı hızlı gömelim. Yoksa boğazımıza dizilecek. Hadi Eren.
Aynen savcım, aynen.
Vur gitsin. Çaylar nerede ya?
Geliyor, gelecek, geldi.
Merhaba. Savcım şekersiz bırakıyorum.
Eyvallah.
Komiserim.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Acıkmışız savcım ya.
Sorma.
Hadi. Emniyete gitmemiz gerekiyor. Pars'ın işi varmış, çıkacak. Hadi.